Aşkı bir gün gitsen bile hatıra.
Arkadaşlar merhaba, Dizimix YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Kanalımızda Kan Çiçekleri dizisi, Barış Baktaş, Yağmur Yüksel, proje haberleri, başarıları, ödülleri hakkında en net, en doğru haberleri yapıyoruz. Sizleri de canlı yayınlarımıza bekleriz. Evet, video konumuz Barış Baktaş. Kan Çiçekleri dizisinin final kararından sonra Barış ve Yağmur yeni projelerde olacak mı diye sevenlerin merakıydı. Tam bu merak ve bu sorular içerisinde Barış Baktaş'ın menajeri Ayça Irgan Medyapım resmi paylaşarak Barış Baktaş sevenlerini heyecanlandırdı. Bir görüşme olduğunu düşünüyoruz. Medyapım bildiğiniz gibi ünlü bir dizi ve sinema yapım şirketi. Barış Baktaş'ın Medyapım projelerinden birinde rol alabileceği soruları soruluyor. İnşallah öyledir. Ayça Irgan Medyapım görüşmesi sonucunda hepimiz heyecan ve merak içerisinde bekliyoruz. Umarım yeni ve güzel bir proje haberidir. Barış Baktaş'ı da yeni sezonda güzel bir projede izleriz. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.